Türkiye'de yaşanan motorcu kavgaları. Bunları izledik zaten değil mi? Bu 3 ay önceki ama.
Farklılar bunlar.
Kaliteli bak bu. Bu izlenir.
Ve 400 izlenmiş
O zaman 1080p'nin geldiği zaman.
1080p arkadaşlar bu. Bak.
4500.
Galiba bu olayı hatırlıyorum, gördüm.
Ben alışık olduğum için yapabiliyorum ama genellikle debriyaj kullanmadan vites küçültmeyi yapmıyorum. Hani her ne kadar alışık olsam da, özür diliyorum. Her ne kadar alışık olsam da ben
Oy. Adam telefonla oynuyor bu arada. Göremedim de ama doğrudur büyük ihtimalle zoomlattığına göre. Nasıl ya izleriz ya şimdi.
tutalım mı tutanak?
Sende de var, bende de var aynısı. Ha senin de burası.
Ve orası vardı.
Adam helal orası var diyor.
Tutalım diyorsan tutalım. Tutalım mı? Hakkını helal et abi.
<laughs> Aradığım
Eyvallah, helal olsun.
Ama bir şey diyeceğim bak, ikimizde de vardı diyor ama.
Tutalım mı?
Bak şimdi. Şu
Özür diliyorum. Her ne kadar alışık olsam da ben alışık
normalde şu şey var bak, şu beyaz, bu beyaz şeyde gitmek normalde şey değil mi?
yasak.
Taralı alan burası mesela. Buradan normalde gitmek yasak mesela.
Bilmiyorum ben.
Eğer burası taralı alansa öyle biliyorum ben yani.
olmasam, alışık olsam da özür diliyorum. Her ne kadar alışık olsam da ben
Ben hiç Türkiye'de bilmiyorum o yolları.
Değişik.
Ama adam da bir durmuyor ya.
Adam da bir durmuyor da işte.
Önüne bakmıyor büyük ihtimalle adam burada.
Aynen aynen. O da ama yazmış yani çocuk hani ikimizde de hata var diye.
Adam orada öyle bir sahnesi var.
Ama çok fazla araç var oğlum. Bunun bir tane farklı muhabbeti var o çizginin.
Ne var? Ne oldu abi? Sağdan geçiyorum. Şu an sana da kırmızı yanıyor. Sen niye geçiyorsun?
<laughs> Çok iyi sahne.
Tamam sen de sağa giriyorsun. Şu an sana da kırmızı yanıyor. Başkasına yapmasını istemediğin şeyi sen kendin de yapma abi o zaman. Kardeşim kardeşim. İşi... Daha niye küfür ediyorsun? Niye küfür ediyorsun? Çatacak yer arama, arama birader. Kırmızıdan niye geçiyorsun? Dön kendin geçiyorsun.
Oğlum adam <laughs> bal oldu ha.
Gerizekalı ya.
Mavi ekran.
Aleyküm.
Aa bu teyzenin sahnesi mi bu?
Selamünaleyküm.
Ne teyzesi lan?
Bir teyze vardı. Aa bu o sahne değil.
Ne kitabı satıyorsunuz siz?
Bir tane sahne var. Teyze çıkıyor ya tak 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 vuruyor.
Ha o karşıdan yok.
Hikaye kitabı mı?
Normal küçük adam.
Kalınlar 5 lira. İnceler de Evet abi, okudum.
Sizin kendiniz miydi onlar? Okudunuz, satıyorsunuz.
Birazcık okudum.
6.
Yani birazcık derken hepsini okuma.
Abi 3. Bunlar 3 lira.
Şu kalın olanlar da 5 lira.
Tamam ya.
Kalın olanlar diye de bir tane kalın var orada.
Hangisini alayım?
Şunlara da bakabilirsiniz.
Her kuşun eti yenmez. Kızımı okuyacağım. Onlar çok. Kızım için fazla onlar.
<laughs> Adam adam sigarası falan açıyor.
Sesim gitti.
Hayır, burada bir telif var.
Teşekkür ettim.
Aynen aynen. Birazcık okuduk diyor çocuk. Güzel hareket. Yandan biri gelip vurmuyor herhalde. Öyle bir sahne çünkü.
Değil mi? Anladım.
Ama o...
Sinyal, sinyal. Yo, var var var.
Vermiş sinyal de.
Şimdi burada adam sinyal veriyor gibi sanki.
Abi gel bakayım.
Görmemiş.
Son saniye veriyor. Bak son saniye veriyor.
Aynen aynen.
O bir fail.
Oğlum onun plakası nasıl kırıldı lan orada?
Motorun da abi ben aynen o çok saçma da adamın aslında bir tık daha yavaş sürmesi lazım motorun ya.
<laughs>
Tahmin etmesi lazım abi böyle olayları.
Hiçbir araç sağdan sağlanmaz, sağlamamalı amına koyayım.
Evet.
Ya motorun da tahmin etmesi lazım.
Evet.
Şey demiyor zaten büyük ihtimalle. <laughs> Kendi motoruna bakıp kaçacakmış gibi hissediyorum. Az siktir.
Kardeş sinyal veriyor ama.
O ne o? O ne ki o elindeki?
Selamünaleyküm. Sen iyi misin başkan? İyiyim ya, sıkıntı yok da. Benim sol taraf gitti, sinyalsiz girdin ya. Ya sinyalsiz giriyorum da girdiğim yer belli baba. Ya girdiğin yer belli de sinyalsiz girince ben fark etmedim.
<laughs> Sinyalsiz giriyorum da girdiğim yer belli baba. Neyse anlaştılar ama.
Seni de kötü vurdu ya.
Sağdan sollamak yasak, dağılın. Ha Türkiye'de öyle.
Yok yok. Çok şükür devrilmedim.
Türkiye solluyorsunuz, biz de sağlıyoruz.
Dur şunu bir kenara çekeyim de geleyim.
Doğru. Öyle Bilal abi. İyi anlayışlar. Hani plakanın da sanki bir düşesi varmış.
Motorun nesi koptu öyle onu anlamadım.
Aynen öyle, her an düşecekmiş ya.
Canı sıkkınmış yani.
Öldü.
Ay tamam güzel. Hele adamdaki alfalığa bakar mısın ya?
Hı.
Bu arada Harley'imsi.
Çok değişik bir oğlum bunlar ya.
Önünü mü kesiyor?
Bekliyorum.
Abicim araba Volkswagen Passat bak. Passat görünce kaçacaksın bu trafikte.
Evet.
Kıbrıs'ta da böyle. Passat araba gördün mü kaç. Gerek yok. Yani ya birisinin oğlu ya birisinin torunu ya bir aşiret ya bir tarikat. Yani ben daha Passat süren daha öyle bir şey görmedim. Yani hep böyle bir sevdiğimiz saydığımız abiler Passat sürüyor. Jetta, Passat değil Polo mu? Jetta mı? Oğlum Passat lan araba. Bir dakika.
Jetta ile neydi lan onun adı? Jetta mıydı? Neydi onun adı?
Ne o? Yeter.
Jetta ile Passat aynı gibi lan o arada. Burası Passat değil bu arada.
Evet.
Tamam o da fark etmez. Aynı sanayinin çıkışı.
Bırakır mısın abi?
Sakin gelince.
Aynı sanayinin çıkışı abi. Volkswagen sürenlerden uzak durun. Ferit abi sen de varsa ne yapayım ben şimdi yani? Sana mı diyorum? Tamam Jetta kardeş okey tamam aynı araba aynı kasa. Aynı.
Abi rica ediyorum telefon kullanma bak. Bak, bak evime gideceğim.
Adam ne kadar güzel söylüyor ama.
Anlıyorsun değil mi şu an? Yani bana vurdular yandan. 3 ay hastanedeydim bak. Allah inandırsın.
Ya motorcu da bayağı isyan edeceği yer aramış burada oğlum. Tamam adam bayağı anlayışlı.
3 ay hastanedeydim. Ne diyeyim buyur. Helal olsun.
Bizim adam biraz böyle bir artist ama geç o da yaşadıklarıyla alakalı ya. Aynen hayran bileti alanlar bir aylık ücretsiz abonelik alabiliyor bu arada. Kalp o tuşuna tıklayıp. Jetta'nın sahibi. Demek ki Jetta sürenler daha anlayışlı. Bütün yani Passatçılardan hiç yok mu? Ne yapıyor abi bu?
Çok sıkıntılı ya.
Biraz ileride dursan abi.
Bir de
Adam direkt durdu aldı ha. Biraz ileride dur ne olacak yürüsün.
Evet arkadaşlar bakın bunlar da Apache. Apache takımı.
Bunlar da Apache. Oha.
Adam fiyat vardı lan.
Nere lan burası? Bu kafada kask yok sorayım mı? Zor sorarsın. Onun elektrikli motosiklet.
Bunlar kaç watt?
Bunlar kaç watt?
Kaç watt bunlar?
2000'lik.
2000'lik. Kaç gün gidiyor bunun elektriği?
Abi bunlar ya bak öyle şey yapmadık da takıyoruz işimiz bitince şeye şarja. Hani
Şey, hız ne yapıyor bu?
ne konuşuyor? Sürüyü çıkartıyormuş amına koyayım.
Adam bayağı şey konuşuyor ama.
Güzel konuşuyor.
Bence emanet taşıyor abi öylesine. Birine verecek.
Nasıl öylesine emanet taşıyor
Kask niye takmıyorsunuz? Bunda peki
Hayır, başkasına verecek.
adam ben nereden
Birini alıp birine verecek.
E birinde 20 plaka var, birinde 7 plaka var.
40 bile ya ne kadar yavaş kullanırsan kullan. Kask her şeyden önemli. Bak benim kanalım bu. Burada bir sürü benim videolarım var. Kaza videoları çok özellikle. Adam 20 ile giderken kaza yapıyor, kolunu kırıyor.
Bundan sonra kask takacağım.
Kalsak oğlum.
Ya da sana takacağım. <laughs> Güzel ama motorların öyle birbirlerine uyarmaları güzel. Son için sola edim.
Sola kıracağım, sola. Neye geliyor?
Konuya basıp selektör atıyor.
Üstümüze çıkacak sanki. Beyinsiz yollarda biz gitmiyoruz sanki.
<laughs> Adamlar çok güzel isyan ediyor bu arada.
Ne oldu?
Ne oldu koç?
Ne karnı kornaya basıyorsun?
Az geçe diyorum, geçeyim ben diyorum.
Dayıcım sakin ol.
Geçeyim diyorum oradan.
Abi öyle bir sahne var mı ya? Az çekil de geçeyim ne abi?
Ne oldu koç?
Ne karnı kornaya basıyorsun?
Az geçe diyorum, geçeyim ben diyorum.
Dayıcım sakin ol. Yol var mı?
Dayı bir sakin ol ya.
Sola döneceğim dayı, solda gidiyorum.
Bir dakika bak. Şu Geçerim.
Bak sola döneceğim. Sola döneceğim. Sen niye geçiyorsun?
Sol sinyalini ver. Bu tarafa geçsem ben geçerim zaten.
Ya beni niye sıkıştırıyorsun? Niye buraya geçeyim de arada kalayım?
<laughs>
Niye arada kalayım? Sola döneceğim.
Canlı yerim seni. Canlı yerim seni.
Şimdi bak bu da neden mallık, anladın mı?
Evet.
Ulan zaten senin gidebileceğin bir yer yok anasını satayım zaten yani.
Şeye benziyor ama. Sanki adam böyle bir şey diyecekmiş gibi geliyor. Telefonu çıkartıp bir göreyim. Çıkart telefonu göreyim. Ne kullanıyor sen telefonu? Niye ötüyor? Ha? Öyle bir sahne var gibi ha. Kim ya bak bir tanesi telefonu çıkart yazdı chatten. Göremedim bak onu.
Sanki ön yol boş da biz geçmiyoruz.
Aynen aynen. KFC'de aynı muhabbet.
Beyinsiz ya.
Çıkart lan telefonu göreyim. Şafak.
Niye?
Göreyim telefonu.
Şarjı şarjı.
Olsun geç.
Şarj aletin de var yani.
Abi telefonum bak gördünüz bugün dalga geçtiniz bir de benimle.
Şarj aletin varsa bayağı iyi o zaman.
Şey var ya. Şey telefonla böyle konuşuyordu bu arada.
Şafak'ın telefonu geldi bu arada.
Böyle konuşuyordu. Şu şekilde.
Şafak'ın telefonu.
Şu şekilde konuşuyordu arkadaş. Ne oluyor lan?
Ama bir sorun niye abi?
Şöyle
Hoparlörde miydin?
Benim
Saylas bana niye yazıyor oğlum?
Kim?
o anlatırım size. Benim telefonun asıl yeri bozuk.
Abi bana mı kardeşim? Eyvallah.
Ses yok. Ben hoparlörden konuşuyorum o yüzden.
Niye yaptırmıyorsun?
Üstüne falan döküyor bir de. Ben anlamadım.
<laughs> Yaptırmak telefondan daha pahalı.
Ne yapıyor bu ya? Sen niye aldın şimdi onu?
Seviyorum kardeşim.
Sen niye ne ara elimden aldın lan onu hiç dikkat etmedim.
Sen bir tık bu alma işlerini seviyorsun ya.
Artık o suçu onu taşıyorum. Dayının birine denk gelirim de kapak atarım diye. <laughs> Mantıklı lan.
Nereye giriyorsun? Ne demek sana ne? Nereye giriyorsun?
Oo.
Önüme çıkıyorsun. Nereye giriyorsun abla? He sana ne mi?
Ha, bu olayı hatırlıyorum bu arada.
Ablaya bak sen.
Evet bu olayı hatırlıyorum.
Nereye giriyorsun? Ne demek
Ne yapayım?
Söylesene.
sana ne? Nereye giriyorsun? Önüme çıkıyorsun.
Bu şey değil mi?
Nereye giriyorsun abla?
Yok lan yok, Allah Allah. Şaka yap.
Bu şey değil mi?
Lan şaka yapmayacağım oğlum.
Bana ne yapıyorsun de?
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Bunun cosplay'ini yaptım.
Sevgilim var.
Ne?
<laughs> Değil mi o yüzü?
Ne?
Ne alakası var şimdi bu sahneyle?
Ne sana şey yani kız Türk kızı hani şey. Ne haber? Sevgilim var.
Ne yapayım?
SLM sevgilim var. Bilmiyor musunuz bunu? Ya abi nasıl chatte vardı illa bilenler ya. SLM of sana bir salak sevgilim var. Yaz bu bana.
Z jenerasyonu abi o.
Tamam bir devam edelim.
Aga bilmiyor musun bunu? Ya nasıl bilmiyorsunuz amına koyayım?
Biz bu IQ'muz düşürecek birazdan.
<laughs> Oha ciddi misin?
Ben hissettim onu.
İyi tamam tamam. Bak bana öyle tamam.
Ya şey muhabbeti yapmaya çalışıyor kendilerine. İşte Türkiye'de kızlara bir ne haber dediği zaman aman sana ve salak hani yapıyor diye ama
Ya siz Allah aşkına bunlar tamam yaşlanmış amına koyayım.
He sana ne mi var?
Siz şey yapmayın ya.
Çık önüme çarpayım öleyim sana ne? Öyle bir şey mi var ya?
Kulağımın içine yalama.
bir de emciriyor değil mi bir taraftan?
Ne alayım?
Tövbe tövbe ya. Tövbe tövbe ya. Ne oluyor lan? Bir şeyler geliyor orada.
Ben de anlamadım chatten. Bir abimiz bir şey oluyor.
Chat'te bir...
Teşekkür ediyorum abi donate'ler için. Merhaba, adil işlemler başlatıldı yazın. Niye?
İşte SLM merhaba adlı işlemler başlatıldı işte. Ya abi bak biliyor chat, biliyor chat.
Ya işte bir kıza yazdığı zaman selam verdiyse hemen şey yapıyor seni, anladın mı?
Chat'te adamsın adam. Tamam.
O muhabbet.
Tamam niye az önce bunu söylemedin bana, adam böyle dik dik bakıyor. Kıbrıs ne bilecek amına koyayım, sen biliyorsun.
İyi haddini bil biraz bari. Barış'ın yayınından gevezelik yapma kardeş.
Ha,
Ha önündekini
Kadir abi.
gevezelik yapma kardeş.
gördüm mü işte mizahtan nereden anlasın ki amına koyduğum salağa.
Aa oğlum sen abone nasıl konuşuyorsun ya?
Az okumadım sonuç olarak. Sen başını gördün mü?
Neyin başını gördüm kardeşim?
Tamam, mizah sıfır amına koyayım.
İyice terbiyesizleştim şu an, başını gördüm mü falan.
Tamam mizah
Nasıl
Mal.
sıfır.
konuşmalar bunlar ya?
Mal ya, yemin ediyorum mal.
Allah Allah.
Hı.
Mizah değil diyenler var. Ne oluyor oğlum, bu adam niye tribe girdi oğlum?
Boş işler. Bir motorcu in the UK. United Kingdom. İngiltere'de mi var lan böyle olaylar? Bunların kavgası biraz bayağı yavaş ilerliyordu. Ben duruyor zannettim. Çünkü herhangi bir sinyal işareti yoktu o yüzden. Ay ay. Abla çıkıp saldırıyor mu? O ne oğlum?
Lan vuruyor sandım ha.
Çok değişik senaryo.